Türk'e güvenmekle hata etmemişiz.
Bu kale er ya da geç fetholacak. Bu kale burçlarında Türk sancağı dalgalanacak. Bu kalede ezan okunacak. Şimdi kılıçlarını bırakıp eman dileyen askerlerin canı emniyette ola. Kılıç çekmeyen halkın canı emniyette ola. Din adamlarının canı emniyette ola. Bugüne dek bu kalede zulüm gören halk hür kalacak. İşte kudretinden titrediğiniz komutanınız. Babasının katili bir kalleştir. İşte Avrupa'yı titreten kralınız. Kılıcımızın ucunda.
Bakın, size demiştim.
Dediğin gibi de oldu. 3-5 adam koca komutanı esir aldı.
Kemankeş Paşa, atları hazırla.
Barbaros, artık kafi her şey için. Kale kapısına geldik. Bırak bizi.
Bu vakit askerlerine emir verip beni parçalatmayı ne çok isterdin değil mi? Ama o emri verirsen evvel sen ölürsün. Neden güçsüzsün bilir misin? Çünkü canına pek düşkün. Kendini çok sevmektesin.
Fazla vakit kalmadı.
Ya reisten hala bir gık yok idir ola.
Son hesabı kitabı da yaptım. Hangi miktarda barut koyacağız? Hangi miktarda ve kuvvette topu ateşleyeceğiz hepsi tamam. Geriye tek bir şey kalıyor. Tak. Tek atışta işi bitirmek.
Reisler, bu iş benim aklıma yatmaz.
Hangi iş Kandiyeli?
Reis oradayken, Seydi Ali oradayken kaleye hücum etmek olacak iş değil.
Kandiyeli, reis böyle emretti. Reisin emri neyse ben onu dinlerim.
Reis kendi canını saymazsa yiğitliğinden saymaz. Ona düşen can hesabı yapmamak. Bize düşense reisin canını âli tutmak.
Ben reisin emrinden çıkmam Kandiyeli. Reisimin bir bildiği vardır. Yoksa da benim bildiğim onun emridir. Sen hesabını kitabını yap. Barutun terkibini bitir. Kaleyi akşama havaya uçuracağız. İnşallah reisimiz de o vakte kadar gelecektir.